Selamünaleyküm arkadaşlar. Hazreti Nuh kıssasının sekizinci bölümüyle, Gadabullah bölümüyle devam ediyoruz. Önceki metinde biliyorsunuz işte şeytanın bir fikri vardı, bir hilesi vardı. Ne yapıyordu? İnsanların önce o salih insanların fotoğraflarını yaptırdı. Sonrasında fotoğraflardan heykellere, heykellerden de putlara doğru bir serüven yaptırmıştı. Bugün ise bunun üzerine Allah'ın Gadabullah yani kızgınlığı diye bir bölümle devam edeceğiz. Bakalım. Ve gadiballahu, Allah kızdı. Alennâsi, insanlar üzerine gadaben şediden, şiddetli bir şekilde onlara kızdı. Ve la'anehum, ve onları lanetledi. Ve limâze, niçin? La yagdabullah, Allah kızmasın. Alennâsi, insanlar üzerine kızmasın. Ve la yel'anuhum, onları lanetlemesin ki. Elihâze halakahum. Elihâze demek bunun için mi? Halakahum, onları yarattı. Elihâze yerzukuhum. Bunun için mi onlara rızık veriyor? Yemşûne alâ erdillah. Allah'ın toprağı üzerinde yürüyorlar. Ve yekfurûne billah, ve Allah'a küfrediyorlar. Yani ona onu inkar ediyorlar demek. Ve yekulûne rizkallah. Allah'ın rızkını yiyorlar. Ve yüşrikûne billah. Allah'a şirk koşuyorlar. İnne hâzâ le zulmun azim. Bu büyük bir zulümdür şüphesiz ki. İnne hâzâ le zulmun azim. Şüphesiz ki bu büyük bir zulümdür. Gadiballahu alen nas. Allah insanların üzerine kızdı. Ve habesel metare, ve yağmuru hapsetti onlardan. Ve dayyaka aleyhim, ve onların üzerine daralttı. Dayyaka daralttı demek. Buradaki dayyaka aleyhim, onların üzerine daraltıdan kasıt şudur. Yani onların üzerine dünyayı daralttı. Artık hiçbir istekleri yerine gelmiyordu ve dünya onlara daralmıştı. Ve kallel harsu, ekin azaldı. Harth ekin demektir. Kalle azaldı demektir. Ve kallen neslu, ve nesil de azaldı. Yani çoluk çocuk onlar da artık azaldı. Velakinen nase, fakat insanlar ma akalu, akıllanmadılar. Velakinen nase, fakat insanlar ma tabu, tövbe etmediler. Tipik insan zaten ne de başına gelse hiçbir şekilde akıllanıp tövbe etmiyor. Dokuzuncu bölümle devam edelim. Er-Rasul. Rasul demek elçi demektir. Ve eradallahu, Allah istedi en yursile ileyhim, onlara göndermeyi, raculen minhum, kendi içlerinden yani aralarından birini, bir adamı, ve yükellimuhum, onlarla konuşsun, ve yensahu lehum, ve onlara nasihat etsin diye bir adamı yollamak istedi. İnnallah, şüphesiz ki Allah la yükellimu vahiden vahiden, teker teker kimseyle konuşmaz. İnnallah, şüphesiz ki Allah la yuhatibu, muhatap olmaz, kulle ahadin, herkesle. Yekulu lehu, ona işte der, if'al keza, böyle yap, if'al keza, böyle yap. İşte herkesle muhatap olup da ona şunu yap, şunu yap, şunu yap demez. İnnel muluke, şüphesiz krallar, la yukellimune vahiden vahiden, birer birer konuşmazlar. İnnel muluke, şüphesiz ki krallar, la yezhebune, gitmezler, ila kulli ahadin, herkesin yanına, yekulune lehu if'al keza, if'al keza, ona şunu yap, şunu yap ya da şun, şöyle yap, şöyle yap demezler.
Vel muluku krallar beşerun insandır. Gel beşeri insanlar gibi onlar da nedir? Beşerdir, insandır. Yaktiru gücü yeter kullu ahadin herkesin en yerahum onları görmeye gücü yeter. Ve yesma'a kelamehum ve onların sözlerini işitmeye gücü yeter. Ve la yakdiru gücü yetmez ahadun kimsenin en yerallaha Allah'ı görmeye gücü yetmez. Ve yesma'a kelamehu ve onun sözlerini işitmeye ve yükellimehu ve onunla konuşmaya gücü yetmez. Ve la yakdiru ala zalike bunun üzerine yani bu duruma yakdiru gücü yetmez. İlla ancak men eradallahu Allah kimi dilerse o kişi onu görüp işitip onunla konuşabilir. İza eradallahu tabi Allah dilediği vakit. Fe eradallahu Allah istedi en yursile ilen nasi insanlara göndermeyi, kimi göndermeyi Resulen bir elçi yükellimuhum onlarla konuşması için ve yensahu lehum ve onlara nasihat etmesi için onlara bir elçi yollamak istedi. Peki bakalım bu elçi insan mı olacak, melek mi olacak? Beşerun em melek. İnsan mı, melek mi? Yani beşer mi, melek mi diye bir e, metnimiz var bakalım. Ve eradallahu Allah istedi en yekune olsun hâzâ resulü bu elçi beşeren insan olsun. Ve en yekune vahiden minen nas ve insanlardan biri olsun. Ya'rifuhun nasu insanlar onu tanısın ve yefhemune kelamehu ve onun sözlerini anlasınlar. Ve izâ kâne rasûlü meleken eğer ki elçi meleken melek olursa kâle nasu insanlar derler. Ma lena ve lehu. Bu bir tabirdir. Yani biz nerede o nerede demek. Yani biz hani biz neyiz o nedir? Yani uzaktan yakından alakamız yok gibi. Huve melekun o melektir. Ve nahnu beşer biz ise insanız değil mi? Nahnu ne'kulu biz yeriz ve neşrebu içeriz ve lena ehlun ailemiz var ve zürriyetun ve soyumuz var. Fekeyfe na'budullah Allah'a nasıl ibadet edelim? Ve izâ kâne rasûlun beşeren eğer ki elçi insan olursa der ki ene akulu ben yiyorum ve eşrebu ve ben içiyorum ve liye ehlun benim bir ailem de var ve zürriyetun bir soyum da var ve ene a'budullâhe ben Allah'a ibadet ediyorum. Felime niçin la ta'budunallaha siz Allah'a ibadet etmiyorsunuz? Değil mi? Öyle olduğu vakit melekler olunca insanlar der ki işte bizim ailemiz var, yiyip içiyoruz falan filan ama insan olduğu vakit elçi der aynısını ben de yapıyorum ve bunun yanında Allah'a da ibadet ediyorum, niçin siz yapmayasınız? Ve izâ kâne rasûlü meleken eğer elçi melek olursa kâle nasıl insanlar derler inneke şüphesiz ki sen la ta'teşu susamıyorsun ve la tecu'u acıkmıyorsun ve inneke sen la temradu hastalanmıyorsun ve la temutu ölmüyorsun. Fe ta'budullah Allah'a ibadet ediyorsun ve tezkuruhu onu anıyorsun yani zikrediyorsun daimen sürekli. Sen susamıyorsun, acıkmıyorsun, hastalanmıyorsun, ölmüyorsun, sürekli Allah'a ibadet edip onu anıyorsun. Ve nahnu bizler ise beşerun insanız.
Na'teşu susuyoruz ve necu'u acıkıyoruz ve nemredu hastalanıyoruz ve nemutu ve ölüyoruz. Fekeyfe nasıl na'budullaha Allah'a ibadet edelim ve nezkuruhu daimen ve onu sürekli analım. Ama eğer ve iza kana resul beşeren eğer elçi insan olursa kâle der ki ene mislukum ben de sizin gibiyim. A'teşu susuyorum ve ecu'u acıkıyorum ve emredu hastalanıyorum ve emutu ve ölüyorum ve abudullaha ve Allah'a ibadet ediyorum ve ezkuruhu ve onu zikrediyorum, anıyorum. Felimâze niçin la ta'budûnallâhe Allah'a ibadet etmiyorsunuz ve la tezkurunehu niçin onu anmıyorsunuz? Feyenkati'u ve kesilir. Kelamun nasi insanların sözleri kesilir. Ve la yecidûne uzren herhangi bir özür, herhangi bir sebep artık bulamazlar. Mecburen Allah'a itaat ederler, o elçiye itaat ederler. Niye? Çünkü o da onlar gibi bir insan, melek değil. Onların yaptığının aynısını yapıyor ve ekstra olarak da Allah'a ibadet edip onu anabiliyor. E hal böyle olunca o zaman herhangi bir bahaneleri kalmaz artık. Evet, böylelikle bugünkü dersin de inşallah sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde Nuhur Resul, elçi Nuh'u işleyeceğiz. Demek ki elçi olan kişi Nuh seçiliyor Allah tarafından ve sonrasında kavmiyle olan diyaloglarını ve durumlarını Allah'ın izniyle bir sonraki derslerde göreceğiz inşallah. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz mutlaka olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.